Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Şu an neredeyim? Şu an Kartepe'deyim. Kartepe görüyorsunuz arkadaşlar şöyle manzarayı. Ee, iki bin beş yüz akımlı büyük ihtimalle. Bu arada kanalı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Takipçimiz yok ama e, takip edin. Bak yaka kartım bile yok. Yaka kartımı alacağım, param yok. O yüzden takip etmeyi unutmayın. Şimdi bazı bölümlere geçeceğiz. Farklı yerlere gezeceğiz. Oraya da e, bir dahaki yani çekimlerde görüşmek üzere. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar manzara bu şekilde. Şöyle. Buraya ücretli arkadaşlar. Girişi kişi başı yüz T L. Şöyle göstereyim. Çok güzel manzarası var. Herkese tavsiye ederim. Arkadaşlar şöyle merdiveni var. Şöyle merdivene doğru çıkıyor. Çıkıyor Kocaeli Maşukiye. Şöyle manzarası çok güzel ama bu şu yıkılma tehlikesi olabilir. Şu çok sıkıntılı bir yerde duruyor ama şöyle göstereyim. Sıkıntılı yerde durduğu için her an biri patlayabilir. Ama ben e, biraz sağlam basıyorum ama düşebilirim. Bu arada arkadaşlar kanala abone gerçekten ol- olmadıysanız, videoyu izliyorsanız kanala abone olun. Çünkü takipçimiz hiç yok. Yeni videolar gelmek için kanalı takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar böyle saklı vadi var. Saklı vadiyi göstereyim size. Şöyle göstereyim. Şöyle. O güzel bir yer. Şöyle arkadaşlar mükemmel manzarası var. Şöyle göstereyim. Şurada restoran. Şöyle doğayla iç içe. Çok güzel bir manzarası var. Şöyle arkadaşlar şelale. Şöyle manzara. Şurada şelale akıyor. Devam mı? Arkadaşlar şelale bu tarafta görüyorsunuz. Şöyle orman, orman yolu var. Bir taraf iki taraf ormana gidiyor. Büyük ihtimalle vahşi hayvanlar var burada. Sincap, tavşan, ee, kedi, köpek, artık ne varsa. Ee, ağaçlar var. Ee, şurada çeşme var. Ama buranın çeşmesi daha yapılmamış. Çeşmesi yapım aşamasında ama yapıyor. Hı.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Sapanca Gölü'ndeyim. Ee, dün Meşukiye'ye gittik. Maşukiye herhalde, Meşukiye diyorum ama Kartepe Maşukiye'ye gittik. Yani bir gün de Sapanca Gölü'ne geldim. Ee, güzel bir dinlenmeye. Şu an kahvaltı yapmadım daha. Şu an Sapanca Gölü'nde teleferikler var. Oraya, e, oraya gideceğiz. Diyeceğim daha doğrusu. Yani kayalıklar var. Başka gezilecek bir ton yer var. Ee, Sapanca Gölü'nü kısaca anlatayım size. Sapanca Gölü e, Marmara Denizi'nden ayrılmış fay hattında deprem olduğu zamana büyük ihtimalle öyle iyi ki bilgiyi yeni öğrendim. E, altmışa yüz otuz metrekarelik alanda duruyormuş. Şöyle göstereyim. Şöyle görüyorsunuz zaten. Bu arada arkadaşlar kanala gerçekten e, abone olun. Yani izliyorsanız izleme olabilir. İzliyorsanız kanala abone olmanız yeterli benim için şu anda. Şu anlık abone olsanız yeter. İleriki zamanda daha güzel şeyler yapacağım. Kanala daha güzel içerikler, daha e, yurt dışı olsun, daha güzel yerlere gideceğim inşallah. Zaman biraz abone lazım. Abone atarsanız, beğeni de atarsanız kanala, kanala. Şu an farklı bir kısım var. Farklı bir kısımlara gideceğim. Videonun devamında görürsünüz, izlersiniz. Arkadaşlar şu an neredeyiz? Teleferikteyiz. Şu an havadayız. Şu an nereye görüyoruz? Şu an Sapanca Gölü. Mahmudiye. Bunker evler varmış aşağıda, onları görüyoruz. Ee, giriş ücretleri arkadaşlar e, kişi başı dört yüz elli T L. Yani uygun bence. Sakarya gibi bir yerde uygun. Şöyle manzara bence güzel. Hafta sonu değerlendirebiliriz. Çocuklar ne güzel orada maç yapıyorlar. Ama çok riskli geldi bana ya. Allah korusun ip koparsa aşağıdayız. Olay bitti.
Arkadaşlar görüyorsunuz işte. Manzara bu şekilde. Mükemmel bir manzarası var. Herkese tavsiye ederim. Gölü böyle görüyorsunuz. Şöyle ormanlar. Arkadaşlar teleferikten indim. Şu an şöyle göstereyim. Karavan yapmışlar ama değişik bir karavan yapmışlar. Bu nasıl bir karavan? Taşınabilir karavan ama yani bu hangi marka? Halmon mu? Halmon mu? Öyle bir marka ama şöyle işte yürüyorum. Bu arada arkadaşlar kanala gerçekten abone olun ya. Eğlenceli videolar, stadyum vlog tarzı videolar hepsi benim kanalda olacak. Yakında her şey güzel olacak. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bunlar taşınabilir yapmışlar. Şöyle ilginç. Ben de ilk defa görüyorum. Halmon diye bir marka. Teleferikten indik direkt. Ee, Sapanca'dan indik. Şeye doğru gidiyoruz. Marmaray'a doğru. Marmaray diyorum ya. Mahmudiye varmış. Mahmudiye'ye indik işte. Şu an ormana doğru. Ormanda böyle dolaşıyorum. Arkadaşlar şu kaydırma Safari Park var Sapanca'da. Yani bunu ben e, Aydos'ta beş sene çalıştım. Aydos'ta tecrübe edindim. Şöyle göstereyim. Şöyle park falan var. İşte bu park çok güzel bir aktivite de şu an zamanı olmadığı için binemeyeceğim. Şu an turistler muristler var burada. Aa, şöyle şöyle arkadaşlar gösteriyorum. Bak turistler şurada. Turistler, A T V var, A T V. Valla turist var. Arka, tur... Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzel bir aktivite bu arada. Şöyle. Aynısı İstanbul'da da var da. Yani İstanbul'da da var. Bunlara gerek yok. O kadar uzağa gelmek istemiyorsanız. Şöyle. Şöyle A T V'ler var. A T V'lerin günlüğü iki buçuk üç milyarmış. Günü, A T V'lerin günlüğü iki buçuk üç milyarmış. Günlüğü diyorum pardon ya. Dakikası herhalde saatli de olabilir. Tam sorgulamadım ama büyük ihtimalle öyle.
Öyle arkadaşlar. Şimdi buradaki buradan sonraki durağımız nere bilmiyorum, bakacağım ama ee, bakarız duruma göre ya. Nereye gitsem bilmiyorum. Videonun devamında görürsünüz nereye gideceğim. Şöyle arkadaşlar, şöyle Sapanca. Şöyle teleferik burada. Şöyle turistler çok var arkadaşlar burada.
Hasan Çakmak, Muhtar'ın kardeşi alacak.
Şöyle güzel. Şöyle arkadaşlar. Yani güzel ya, hafta sonu bir gününüzü ayırabilirsiniz buraya. Ama teleferiğe mutlaka binin. Teleferik şeyde de var. Ordu'da. Ordu. Ordu'da vardı arkadaşlar. Ee, İstanbul'da da vardı Beşiktaş tarafında. Sakarya'da var Sapanca. Başka var, bir iki yerde daha var da şu an aklıma gelmedi. Hi yes bro. Arkadaşlar görüyorsunuz manzaramız çok güzel. Ee, Mahmudiye'ye gittik arkadaşlar. Mahmudiye'ye indik. Biraz dolaştım. Dolaştıktan sonra biraz bir şeyler yedim, atıştırdım. Tansiyonum düşmüştü. Bir daha manzarayı görmek için, ama çok güzel manzarası var arkadaşlar bu arada. Gerçekten yani kanala abone olun yani. Bunları görmek istiyorsanız benim kanala abone olun. Şu an havadayım. Ben yükseklik korkum var. Sizin için biliyorum, anladım. Yoksa normal hayatta buraya binmem. Yani manzaraya Sapanca Gölü var. Başka başka ne diyeyim arkadaşlar? Başka işte orman var. Doğa iç içe. İnsanlar iç içe. Güzel sohbet ediyorlar. iki üç tane arkadaş yaptım burada. Güzel dostluklar biriktirdim. Ama sadece YouTube'a video atmak için şu an burayı çekiyorum. Normalde çekmem. Normalde işim olmaz. Ama biraz da e, teleferikten korkuyorum. Sıkıntı olabilir. O yüzden yani o yüzden kanala abone olun. Bak sıkıntı. Bir de teleferiğin yüzde sekseni, yüzde doksanı yani turistler turistler hep var ya. Ben anlamadım. Bu Türkiye'de e, turistler geziyor, Türkler çalışıyor. Ben anlamadım yani, bu sıkıntı. Yani Türklerin de gezmesi lazım. Türklerin de biraz görmesi, geçirmesi lazım Türkiye. Türkiye çok güzel bir yer.
Yani öyle arkadaşlar. Şu an siz e, kanalın takipçisi altmış kişi. Dışarıdan görsem altmış kişi abone ol desem abone olurlar. Ama izlenme yine izlenme var da işte e, yani size zahmet bir beğeni atın, yorum atın, dislike atın, beğenmiyorsanız dislike atın. Ya sizin için ben teleferiğe biniyorum. Yani normalde bilmem ben de teleferik benim işim değil yani. Normalde ben Fenerbahçe maçlarına giden birisiyim. Sadece stadyumu çekmem lazım. Oldu abone, öyle abone kazanmam lazım ama şu an teleferiği çekiyorum. Bazı yerlere gidiyorum, bazı yerlere geçiyorum. Bursa'ya Bursa'ya gidecektim, gitmedim. Trabzon'a gittik. Kanalda video duruyor. Başakşehir'den forma aldım hocadan. Onlar duruyor. Onları izleyin arkadaşlar. Manzara güzel bu arada. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Ee, gezdim, dolaştım. Ee, video kapatmadan önce bunu söyleyeyim. Yani gezilecek yerler. Ee, şu an araba kullanıyorum. Yani kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada takipçimiz çok az. Bunu hep dile getiriyorum. Biraz da trafik var. O yüzden e, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok çok iyi akşamlar.